Manisa'mızda toplu taşımada yeni bir dönem başlıyor. Kooperatifleşen ve kooperatiflerle işbirliği yapan değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Mimar Sayın Ferdi Zeyrek önderliğinde Manisa'mızda kaliteli, güvenli ve konforlu bir ulaşım için toplu taşıma kooperatifleriyle protokol imzalamak üzere bir aradayız. Efendim hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
65 yaş üstü vatandaşlarımızın ücretsiz taşınmasını sağlayan uygulamayı yeniden hayata geçirerek hem toplu taşıma hizmetinin sosyal faydasını arttırdınız, hem de biz taşımacı esnafının mağduriyetini gidermeye yönelik önemli bir adım attınız. Toplumun her kesimini düşünen bir yaklaşımla yapılan bu destekler bizler için çok büyük bir önem taşıyor.
Öncelikle taşıma kooperatiflerinde yepyeni bir sayfa açtığımız bu anlamlı törene hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Seçim boyunca hep şunu söyledik, sizlerle her yerde bir arada olduk. Vatandaşlarımız duraklarda bekliyordu, sizler de otobüslerdeki, garajdaki yerlerinizde bekliyordunuz. Size hep şunları sordum, neden sefere çıkmıyorsunuz? Her yerden aynı cevabı aldım. Çünkü para kazanamıyordunuz. Ve bu sizleri hem para kazanmanız hem de sahibi olduğunuz kooperatif üyelerine doğru bir şekilde bilgi aktarıp onları da ayakta tutmanız için hep birlikte masaya oturduk. Defalarca toplantı yaptık ve yeni sistemin nasıl hayata geçeceğini sizlerle birlikte paylaştık. Ve bu yeni sistemde Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak biz gerçekten çok büyük bir yükün altına giriyoruz. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bunu girmemdeki iki tane ana sebep var. Bir tanesi artık sizin para kazanmanız gerekiyor. Ve para kazanarak daha kaliteli hizmeti ağını oluşturmanız gerekiyor. İkinci daha büyük sebebi ise çok kıymet verdiğim, benim canım olan Manisa'daki yaşayan 1,5 milyon kişinin artık duraklarda beklememesi ve hak ettiği hizmeti almasıydı. Ben sizlerden sadece bir şey istedim yaptığımız toplantılarda. Tamamen şoförlerimizin Manisalı vatandaşlarımıza iyi hizmet vermesi, onlara güler yüzle karşılaması ve hak ettiği şekilde de parasını kazanıp evine rahat ve huzurlu şekilde gitmesini arzuladık bu sistemi kurarken. Bu sistemi kurduktan sonra ben artık şunu biliyorum ve şunu istiyorum ki böyle de olması gerekiyor. Artık geçilmeyen sokak, girilmeyen mahalle, ulaşılmayan bir yer kalmasın. Sizler araçlarınızla vızır vızır şehrin her köşesinde dolaşın.
Sizler dolaşın, dolaştıkça da para kazanın. Artık vatandaşlarım da otobüs duraklarında beklemesin. Ben artık şunu duymak istemiyorum. Bizim sokağımızdan, bizim caddemizden otobüs geçiyordu ama rentable değilmiş. Artık bu otobüsler buradan geçmiyor söylemini gerçekten duymak istemiyorum. Ve bu yüzden dolayı da sizlerle birlikte oturduk, böyle bir tane protokol hazırladık. Bu protokolden dolayı ben gerçekten çok mutluyum. Çünkü yarın itibariyle artık şehrimin her yerinde vızır vızır otobüslerin dolaşacağını görmek istiyorum. Sizlerden tek istediğim, Manisalı vatandaşlarınıza kendi aile eşrafınız gibi şoförlerimiz davransın. Onları güler yüzle karşılasın ve onlara iyi hizmet getirsin. Maddi kısmı kesinlikle düşünmeyin. Maddi kısmın garantörü Manisa Büyükşehir Belediyesi'dir. Dün Cumhuriyet Kavşağımızı açtık. Manisa'm için trafiğinde önemli bir çözüm olacağını düşündüğümüz yerlerden bir tanesiydi. Daha sonrası Gediz Kavşağı'ndaki çalışmaları biliyorsunuz devam ediyor. Hemen akabinde Devlet Hastanesi ve Muradiye Kavşağı'nda da çalışmalarımız proje aşamasında. İnşallah bunları bitirdikten sonra da Manisam'daki trafiğin rahatlaması konusunda çok ciddi adımlar atacağız. Ve Manisam artık trafikte bu kadar büyüyen sanayinin geliştiği bir ortamda gerçekten trafiği keşmekeş haline gelmiş durumda. Hem trafiğe çözüm olmak konusunda hem ulaşıma çözüm olmak konusunda benim işbirliği ortaklarım sizlersiniz. Ve sizlerle birlikte biz bu yükün altından kalkacağız. Ve önümüzdeki ayın 15'inde de artık Manisa için trafik uygulaması hayata geçiyor. Manisa için trafik uygulamasında artık vatandaşlarımız durağa gitmeden önce hangi aracın o durağa geleceğini, gelen aracın doluluk oranına kadar ve önümüzdeki sadece bugünü değil, önümüzdeki 2 gün boyunca da Manisa'daki trafiğin nasıl akacağını yapay bir zekayla hesaplayacak olan ve gideceğiniz yere size en iyi rotayla götürecek olan uygulamayı hayata geçireceğiz. Bu uygulamayla birlikte sizlerin halk otobüsleriyle işbirliğiyle yaptığımız çözümle ve bu protokolle artık Manisam'da ulaşımda tertemiz bembeyaz bir sayfa açılıyor. Ben bu protokolün hazırlanmasında öncelikle Manulaş'ta Sayın Engin Ermiş'e ve sizlerle birlikte aynı masada oturdunuz, aynı noktada çözüm odağında buluştunuz. Sizlerin hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve şunu biliyorum ki Biz el birliğiyle Manisa'nın ulaşım sorununu çözeceğiz. Sizlerle birlikte çözeceğiz. Sizler evlerinize giderken ay sonu geldiğinde artık kafanızda bu ay ne kadar kazandım, şoförden şunu mu keselim veya araç yenileme konusunda yenilemek istiyorum ama nasıl bir bütçe oluşturacağız dertlerinizi kenara atarak sadece kaliteli ve konforlu hizmeti düşünmenizi istediğimiz bu sistemi hep birlikte hayata geçirmekten gerçekten çok mutluyum. Hepiniz sağ olun, var olun.
Başkanım, şöyle buyurun sizlere.
Bismillahirrahmanirrahim. Manisa'mıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ulaşımdaki bu yeni sistemden dolayı öncelikle başkanımıza ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra Manisa 155 nolu kooperatif ve diğer kooperatifler olarak başkanımızın her şekilde arkasındayız. Kendisini de bu konuda mahcup etmemek için elimizden geleni yapacağız. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Başkanım, inşallah bu yeni sistemle birlikte Manisa'mızı sorunsuz bir şekilde taşımaya devam edeceğiz. Ben özel olarak sizin şahsınıza ve ekibinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu anlayıştan ötürü İnşallah sorunları çözmeye başladık. Hep birlikte daha güzel günlere gideceğiz başkanım. El ele.
Ferdi Başkanıma ve ekibine çok özel teşekkür ediyorum. Seçimden önce görüşmüştük. Söz verdiniz, yaptınız. Mertmişsiniz vesselam.
Allah razı olsun.
8 yıldır çektiğimiz çileyi yeni dönemde yeni başkanımız verdiği sözleri yerine getirmeye başlamıştır. Bizi bu sıkıntıdan ve vatandaşlarımızı <clears throat> bu sıkıntıdan kurtardığı için Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ekibine teşekkür ederim.
Sağ olun.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımıza Akhisar'dan selam getirdim. Toplu taşıma adına Ferdi Başkanıma, yönetimine çok teşekkür ederim.
Çok zorlu süreçlerden geçtik. Yaklaşık 8 yıl aşkındır bir zaman içinde. Gerçekten bugünleri göreceğimize ben şahsen yani hiç zannetmiyordum. Ne olur, nasıl düzeliriz? Bu süreci aştıktan sonra bu kadar güzel bir projeye imza atmamıza vesile olan Sayın Belediye Başkanımıza buradan çok teşekkür ediyorum. Alaşehir'den kucak dolusu selamlar yolluyorum. Allah razı olsun.
Ferdi Başkanımız seçim döneminde söylediği sözleri tek tek yerine getiriyor. Hep söylüyorduk. Evet, herkese bir Ferdi Zeyrek gerek. Şimdi bir yeni lakapta Baba Ferdi oldu ya. Taşımacının Baba Ferdi'si oldu.
Öncelikle Kırkağacımızdan tüm ilçe meslektaşlarımıza, Sayın Başkanımız başta olmak üzere selamlar. Sayın Başkanımız seçim çalışmalarında da bahsetmişti bizlere. Ama inanın o zaman çok ihtimal vermedim açıkçası, işin doğrusu. Ama tüm ekibine ve kendisine huzurlarınıza çok teşekkürler. Bizi inşallah bir nevi ihya edecek bir çalışma, bir proje. Çok teşekkür ederiz. Tüm ekibine ve kendisine sonsuz teşekkürler.
Başkanıma teşekkür ederim. Kula'da haftada 2 gün çalışmaktaydım. Şu anda her gün çalışacağız. Teşekkür ederim başkanımıza.
Ferdi Başkan'la ilk tanıştığımızda gözlerimizin içine bakarak verdiği sözleri birer birer yerine getirdiğini görüyoruz. Bizi ilgilendiren kısmı da çok mühimdi. Kendilerine teşekkür ederiz. Her açıdan Allah hiçbirimizi utandırmasın diyorum. Teşekkürler.
Başkan ve ekibine çok çok teşekkür ederim. Her zaman verdiği sözü tuttu bize. Hiç tahmin etmiyordum şehir içi minibüse 2016'dan beri Salihli olarak çok bitiktik. İlk seçim vaadinde geldiğinde bize dedi ki sizin yanınızda olacağım. Allah razı olsun. Daima yanımızdaydı. Ekibine ve Ferdi Başkan'a teşekkür ederim.
Başkanım ilk önce çok teşekkür ederiz bu proje için. Bu projenin başlaması nasıl oldu? Saruhanlı'da seçim çalışmaları döneminde Sayın Başkanımın gezdiği bütün ilçelerde toplu taşımanın gerçekten sıkıntılı olduğunu, tüm vatandaşlardan gelen tepkinin bu yönde olduğunu söyledi. Bununla ilgili ne yapabiliriz diye bir konuşma yapmıştık o gün. Ona bir proje hazırladık. Bu proje şu an 7 ay sonra hayata geçmesi bizim gurur kaynağımız. Başkanımıza da bu konuda çok teşekkür ederiz. Başından beri ilk seçildiği günden itibaren toplu taşımanın nasıl düzeltilmesi gerektiğiyle ilgili çalışmaları hemen başlattı. Şu anda bunu imzaladık. Artık mutlu sona geldik başkanım. Çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Pandemi döneminden beri bitmek noktasına gelen toplu taşımanın böyle bir projeyi hayata geçirdiği için Sayın Başkanımıza, ekibine teşekkür ediyor, başarılar diliyorum.
Ferdi Başkanıma ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel proje için vatandaşımıza ve bütün kooperatiflere hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Allah utandırmaz.
Ferdi Başkanıma Turgutlu'dan halk otobüsü esnafından ve Turgutlu hemşerilerimizden çok selamlar getirdim. Sürdürmekte zorlandığımız halk otobüsü sektöründe bize verdiği destekten dolayı Ferdi Başkanıma ve ekibine sonsuz teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın. Eksik olma.